Discord'da hiçbir arkadaşım yok. Mükemmel. Heh, tamam. Ee, Beautiful Turkish Insta Girls. Aleykümselam dostum. Şöyle startlıyorum. Tamam mı? Evet. Çoğunu tanımıyorum bu ablalarım bu arada. Baştan söyleyeyim. Sol sağ diye siz bana kendi fikirlerinizi söylersiniz zaten ama Meltem Akçol mu, Melisa Pamuk mu? Vallahi çok solumsu duruyor. İki hanımefendiyi de tanımıyorum. Ada Özdür mü, Melike Arzu mu? Melike gibi duruyor. Hani Melike böyle bir daha güzel gibi dur. Oo. Hmm. <laughs> Hmm. Şimdi Doğa Hanım da çok güzel, Sinem Hanım da çok güzel. Şöyle bir biraz düşünmem lazım galiba. Hmm. Sinem diyorum. Sinem diyorum. Onurcan abi hoş geldin. Türküsü Demirel, Relarya. Hmm. Çeto. Sağ ya bu. Bu sağ aga. Sağ sağ. Net sağydı yani. Ee, Yaren Demir mi? Ceyda Öner mi? Yaren Demir mi? Ceyda Öner mi? Yaren Demir mi? Ceyda Öner mi? Chat. Sağ ya. Sağ sağ. Bence de sağ. Selcan Yavuz mu? Ecren Damla mı? Sol diyorum. Sol. Normalde sarışın severim ama sol bir daha çekici geldi. İrem Kızıltaç mı? Yeklin mi? Yeklin ne güzelmiş lan. Snowmaid mi? Melike Saygın on bir mi? Bir şey sorabilir miyim? Bana niye Beautiful Turkish Insta Girls'te böyle wow diyebileceğim güzellikte biri çıkmadı? Yani neden? Aga vallahi billahi böyle bir hani wow'luk bir kadın çıkmadı ya. Relaria mı Sinem mi? Sol diyeceğim. Az önce dedin ya mı? Ya hayır ya. Türkiye'de yok ki Baran'ım mı? Bekle testi bir bitireyim, ondan sonra göstereceğim. Ya ben bu Sinem Özgür'ün ayakları da çok güzel mi? Yani <laughs> siz nelere dikkat ediyorsunuz baba, ben anlamıyorum ya. Ceyda Öner mi Meltem Akçol mu? Ceyda Öner diyorum. Ee, Yeklin mi Ceyda Öner? Yeklin diyorum, Yeklin. Relaria mı? Melike Relaria. Hmm, Yeklin. Babacım çok ya bu testin kazananları böyle değildi ya.
Bak mesela Nisa çıkmadı abi bana. Chat. Bana Nisa çıkmadı kanka. Ya bana Nisa çıksa yüksek ihtimal baya finale kadar oynardı yani Nisa.
Nisa kim kanka?
Ondan sonra ekrana baksana amına koyayım eşeği.
Ha şey.
Ee, Gizem Hanım da çıkmadı mesela. Gizem Savage Hanım da çıkmadı. Burada var mı bilmiyorum ama. Sumru da çıkmadı. Sumru da iyi giderdi bende finale doğru. Bakayım başka böyle wow diyebileceğim. Yani.